Herkese merhaba arkadaşlar. A T M onun yirmi ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde arkamda görmüş olduğunuz buradaki reaktörü yapmıştık. Ayrıca şöyle A T M Star görevlerine ilerleyip buradaki şeyleri tamamlamıştık. Mesela Eclipse Ember Fuel'i yapmıştık. Daha sonra Rainbow Coal'u yapmıştık falan. Bunları halletmiştik. Geçen bölümle bu bölüm arasında çok fazla beklemedim. Şöyle biraz bekledim. Burada otuz beş tane oldu. Bize de otuz altı tane lazımdı. otuz beşe gelince videoyu tekrardan başlattım. otuz altı taneyle ne yapacağız? Şunları bir şöyle blok haline çeviririz önce. Daha sonra da bunların seed'ini elde edeceğiz. Bunun seed'ini yaptıktan sonra görevlerden ilerlemeye devam edeceğiz tabii ki de. Nereden ilerleyeceğiz? Mesela buradaki turbine kısmını yapmayı düşünmüyorum ben. Çünkü buradaki turbine alt tarafa bir etkisi yok. Sadece üst taraftaki şu kısımları yapacağız ve daha sonra buradan aşağı ineceğiz. İki kısmı yapacağız. Şurada bir tane daha gelmesini bekliyorum. Şöyle otuz altıncısı da geldi, artık bunları alabiliriz. Bunlarla beraber de artık aşağıdan ihtiyacımız olan seed'i yapabiliriz. Şöyle şuraya geliyorum, direkt burada craftlamaya başlayabiliriz. Gerçi bunu yukarıda seed kısmının içerisinden geçirmemiz gerekiyordu. Boş boşuna aşağı indik. Şöyle tekrardan bir yukarı çıkalım. Seedlerimizin olduğu alana geldik. Şu dört tanesini içeri atıyorum. Daha sonra bunun için bizden Supreme Essence istiyor. dört tane de Supreme Essence'ı içeri atıyoruz. Ve bu şekilde de Cyanide Seed'imiz craftlanıyor. Şuraya geldi gördüğünüz gibi. Gelelim bunu ekelim artık. Bununla beraber de artık aşağıdaki reaktörü sadece enerji için kullanacağız. Cyanide için kullanmayacağız. Buradaki seed'i tabii ki de direkt olarak şöyle Simulation Chamber'ın içerisinde ekemiyoruz. Öncelikle burada biraz simüle edilip kasılması gerekiyor. Bunlar da direkt olarak sanırsam Cyanide'e çevireceğiz. Başka bir şeye gördüğünüz gibi çevrilmiyor. O yüzden gelelim şuraya bir ayarlamasını yapalım. Burada bir tane boş yer bulacağım öncelikle. Cyanide'ın ayarlamasını şuraya yaptım. Gördüğünüz gibi artık Cyanide ingotlar buraya geliyor. Sadece bunun neyi eksik? Alt tarafta depolanması eksik. Bunun nugget oluyor mu bilmiyorum. O yüzden şöyle bir bakalım nugget'ı var mıymış? Nugget'ı yok olarak gözüküyor ama blok hali var. Aslında buraya koysak bloğa çevrilir diye düşünüyorum. Şöyle koydum, blok ve normal haline döndü. Cyanide'larımız da artık orada depolansın. Şimdi artık şurada görevlerden daha da devam edebiliriz. İki tarafı da yapacağız aslında ama hangi taraftan başlayalım? Şu taraftan başlayalım mesela. Öncelikle bizden ne istiyor? Reprocessor casing istiyor. Bunların tamamının isminde reprocessor geçiyor galiba. O yüzden şöyle geleceğim. Şunlardan bir yapmaya başlayacağım. Muhtemelen şundan daha fazla gerekiyordur. Cyanide'imiz şu an eksik olarak gözüküyor. Hmm, biraz cyanide bekleyeceğiz o zaman. Şimdilik bir tane yapalım. Bir görevler açılsın. Daha sonra bakarız kalanına. Şuradaki süreci biraz time adlı hızlandırmak istiyorum. Çünkü bayağı bir bize cyanide gerekiyor belli ki. Artı olarak buna biz upgrade de takmamışız. Bir upgrade'lerini de takalım. Ben bu tarafın upgrade'ini takmayı unutmuşum. Şöyle çok daha hızlı bir şekilde çalışacaktır. Gördüğünüz gibi şimdiden üç yüz dört yüz tane oldu bile. Şöyle şunlardan kalan kısımda craftladım. Bir alalım bunları üzerimize. Bir de şu C T R L H'yi kapatmak istiyorum. Advanced Tooltips'i. Şimdi buradaki görevlerin gördüğünüz gibi şu kısmını açtık. Geldi şimdi bunu buildlemeye. Burada yazdığına göre burası üç çarpı üç çarpı yedilik bir multi blokmuş. Şimdi burada kitaptan bakarsak how to build kısmına. Şöyle bir build'i var sanırsam. Herhangi bir ekstra bir olayı yok. Ve kenarlarında da glass kullanılabiliyormuş. Glass kullanırsak daha güzel gözükür. O yüzden kenarlarına glass kullanmak istiyorum. Sanırsam normal glass olarak geçiyor. Çünkü ekstra bir şey yazmıyordu orada.
Şöyle bir normal glass alalım. Şuraya bir kurmaya başlayalım. Dediğim gibi üç çarpı üçlük bir build olacak. Şuradaki bir tane daha kolonu yıkıyorum. Şuraya yavaştan buildlemeye başladım. Daha önce bunu buildledim mi hatırlamıyorum. O yüzden ben de sizlerle beraber öğreniyorum şu anda. Bunun uzunluğu, yüksekliği yedi olacak. Şöyle tekrardan bir mezuromuzu alalım. Şununla beraber tekrar bir ölçelim. Şu an kaç yaptık? Mesela şu an altı yapmışız. Bir blok daha gidiyoruz. yedi oldu. Şöyle üst tarafını kapatacak mıyız yoksa oraya başka bir şey koyacak mıyız? Emin değilim. Bir bakalım. Üst tarafından şöyle bir giriş ya da çıkış koymamız gerekiyor sanırsam. Bir tane controller'ı koyacağız. Şimdi controller nerede ona bir bakalım. Burası controller. Buraya yerleştirdim. Herhangi bir tarafından power port koyabiliriz. Şu tarafa koyalım. Şu tarafta çok fazla gözükmesin. Buraya power port yaptık. Şimdi şu kolektörü yanlış bilmiyorsam alt tarafa koymamız gerekiyor. Üst tarafa da bir tane injektör koymamız gerekiyor. Ama fluid injektör mü waste injektör mü onu tam bilmiyorum. Şöyle bir tanesini koyalım, daha sonra eğer yanlışsa değiştiririz. Bu neymiş? Fluid injektör. Bir de output var. Şöyle yapalım ya, tam olarak bilmiyorum ben de. Bir de glass yaparken şöyle bir şey fark ettim. Repressor glass diye bir şey var sanırsam. Bunu yapmamız gerekiyor. Şöyle bir on dört tane de bundan yaptım. Bunları da bir etrafa koyalım. Bakalım multiblock tamamlandı mı? Sanırsam tamamlanmadı. Bir şeyler eksik gibi gözüküyor. Burada tam göstermediği için buranın hangi injektör olduğunu anlayamadım. O yüzden bir üst tarafa diğer injektörü koymayı deneyelim. Yani waste'i bu tarafa koyacağım. Fluid'i yukarı koyacağım. Bir bakalım multiblock oldu mu? Hala olmuş gibi gözükmüyor. Bunun arkasını mı doldurmadık? Aa, arkasını doldurmadık. Tabii şurayı unutunca multiblock olmaz. Normal. Şöyle bir yapalım. E, Fluid'i bu tarafa, waste'i üst tarafa koydum. Bu şekilde oldu. Arkadaki blokları koymayı unuttuğumuz için çalışmamış. Şöyle bakarsak artık bu aktif olarak gözüküyor. Şöyle bir görevleri alalım. Şimdi bunu yaptığımıza göre bunda ne yapacağız? Plutonyum yapacağız öncelikle. Peki plutonyumu nasıl yapıyoruz? Şöyle bir bakarsak plutonyum için bizden öncelikle bir su, bir de cyanide istiyor. Bu tarafa bir Applied Energistics çekme zamanı geldi gibi duruyor o yüzden. Hem buna vermek istiyorum hem bu tarafa vermek istiyorum ve üst taraftan aslında üst tarafta bayağı bir boşluk var. Üst taraftan kabloları geçirirsek gözükmez. O yüzden şuraya bağlayacağım. Şöyle yaptım. Şimdi bu tarafı sadece enerji için çalıştıracağız. Onun haricinde çalıştırmamıza gerek yok. Bu tarafı ama çalıştırmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapacağım. Buradakileri ben AutoCraft'a bağlayacağım. Normal kendim durmadan içeriye malzeme atarak değil, AutoCraft'la yapmak istiyorum. Bunu da Şahin'den gördüm. Şahin söyledi böyle yapmamı. Şimdi gelelim mesela biz orada ne yapacağız? Buradaki plutonyumu yapacağız. Onun haricinde şöyle bir bakalım. Plutonyumdan Lutricate elde ediyoruz. Ve Lutricate'den de şöyle Reticulate diye bir şey elde ediyoruz. Peki bunu nasıl elde ediyormuşuz? Bir de ona bakalım. Bunu yazmamış sanırsam ama bir bakarız. Yani şöyle hepsini ekliyorum. Bunların autocraft'ını vereceğim buraya. Mesela gelin plutonyum. Buraya geliyorum, repressor diyorum. Water artı iki tane cyanide diyorum. Burada zaten koydu, sadece şurayı yanlış koydu. Bu iki olması lazım. Şunu bir ikiye azaltayım. Tekrardan bir bakayım. iki tane cyanide, bir tane plutonyum elde ediyor ve bir kovalık su. Bunu bu şekilde recipe olarak ayarlıyorum. Ben şunların hepsini bir ayarlayayım. Sadece şöyle ikisini ekleyebildim. Birincisi plutonyum, ikincisi de buradaki Lutricate. Reticulate'e bakarsak bunun için bizden magnetite istiyor. Bunu da Fluidizer'da yapıyoruz. Yani öncelikle buradaki iki tane recipe ayarlayacağız. Daha sonra bir tane daha makine yapıp geri kalan kısmı diğer makinede ayarlayacağız. Şimdi bana bir tane controller, bir tane fluid drawer, bir tane de normal drawer gerekiyor. Şöyle yapıyorum.
Bu ikisini koydum. Buradan gelen patternlar, yani şu iki pattern nereye gidecek? Buradaki kısımlara gidecek. Şimdi şu ikisini buraya bağlıyorum. Bunları kilitlemeyeceğiz. Mesela artık ne vereceğiz? Buradaki plutonyum recipe'sini bir verelim. Şöyle plutonyum diyorum, bir tane diyorum. Ve buradaki controller'a gelip gerekli şeyleri koyuyor. Ne koydu? Buradaki cyanide'ı ve buradaki water'ı koydu. Artık geri kalan kısmı laser ile halledebiliriz. Buranın üzerine bir tane laser node yapıyorum. Açtım burayı alt tarafından. Dedim ki eşyayı çek, sıvıyı şöyle çek. İkisini de çeksin. Daha sonra bunu nereye bağlayacağız? Şuradaki kısımlara bağlayacağız. Birincisi waste injector. İkincisi de buradaki fluid injector. Şöyle ikisine de bir laser node bağlıyorum. Şimdi fluid kısmından zaten sıvıları alacağız. Bu taraftan da waste'leri alacağız. Down tarafından item import diyorum. Gördüğünüz gibi cyanide buraya geldi. Buradaki kısımdan da north tarafından fluid import diyorum. Sıvısı da buraya gelecektir. Gördüğünüz gibi o da geldi. Bunu bir onda bırakalım. Burası şöyle çalışmaya başladı sanırsam. Tabii ki de enerji vermedik. Bir de enerji vereceğiz. Enerjiyi de şu taraftan veriyoruz. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı ve plutonyum ingotu output olarak verdi. O nereye gidiyor? Buraya geliyor. Buradan bizim alıp tekrardan sisteme atmamız gerekiyor. Şöyle north tarafından diyorum. Item export diyorum ve bunu channel bir yapmam lazım. Farklı bir channel'a bağlayalım ki tekrar buradan çıkan şey sistemin içerisine gitmesin. Ve son olarak da şuradaki pattern provider'ın alt tarafına channel birden eşya koyacağız. Buradaki sistem tam olması lazım. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi plutonium craft'ı tamamlandı dedi. Aynı şekilde burada Lutricate craft'ını da yapabiliriz. Bir görev açılsın diye şunu üzerime alacağım. Görevi açıldı. Hatta şunu üzerime alayım. İkili craft yapmayı deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Cyanide sıvısı eksik diyor. Hmm, tamam, direkt bu sıvı istiyormuş. O yüzden önce sıvıyı yapacağız. Onda autocraft'ları olması lazım. Şöyle fluid yazarsak bunların hepsi çıkıyor zaten. Bir bunlardan craftlayalım. Kaçar tane istediğini yazıyor muydu? Ona bir bakalım hemen. Burası üç çarpı üç çarpı üçlük yapılıyormuş sanırsam. Ben yine de ne olur ne olmaz diye bir kitaba da bakmak istiyorum. Şöyle fluidizer dedim. How to build dedim. Burası üç çarpı üçlük gözükmüyor aslında. Ha, minimumu üç çarpı üçmüş. Daha büyüğünü yapabiliyormuşuz. Burada minimum size diyormuş. Burada kaçlık bir alanımız var ya da nereye yapalım? Şurayı yapabiliriz aslında. Burada bayağı bir alanımız var. Şimdi bunu çok yine abartmaya gerek yok. Şöyle dörtlük yapsak olur mu? dört çarpı dörtlük. Ya da beşlik yapalım direkt. Çünkü bunlar genelde çift sayılar kabul etmiyor. Direkt beşlik yapalım. Şunların craft'ından verdim. Bunları da artık üzerimize alabiliriz. Gelelim gerek şeyi kurmaya. Şimdi bunu ben de ilk kez kuruyorum ama muhtemelen yapımı kolaydır diye düşünüyorum. Şöyle beşlik yapacağız. Daha sonra bu tarafta beşlik olacak sanırsam altı oldu. Şimdi bunun kenarları tekrardan cam olabiliyormuş. Şöyle dış taraflara gelecek ve duvara gelecek kısmı normal casing yapıyorum. Bunları cam yapmaya gerek yok. Kalan kısmını şöyle camla doldurabiliriz.
Üst tarafında tekrardan buradaki şeyle doldurulmuş camla uğraşmayalım. beşe beşlik bir build yaptık. Tabii ki de bunun kontrollerini falan hiçbir şeyini koymadığımız için şu anlık çalışmıyor gibi gözüküyor. Kontrollerini şöyle ortaya koyalım. Daha sonra bu taraflara injektörleri koyalım. Mesela ne var burada? Bir tane solid injektör, bir tane fluid injektör var. Output kısmını aslında şöyle yukarıdan mı alsak daha farklı olur. Yukarıdan alalım. Output'u da tamam. Başka herhangi bir şey kaldı mı? Power port'u kalmış. Yani sadece gücünü vereceğiz. Gücünü de nereden verelim? Şu köşeden verebiliriz. Bunu da bağlıyorum. Artık sanırsam tamam olması lazım. Bir eksik varsa bakarız. Sağ tıklayamıyorum. Muhtemelen yine bir eksik var. Sanırsam burada hem fluid hem de solid aynı anda koyamıyoruz. Şöyle bir baktım. Burayı açarsak şöyle yazıyor. Burada ayrı bir solid mode diye bir şey var. Bir de fluid mode diye bir şey var. Yani ikisi ayrı ayrı oluyor gibi. Zaten böyle yaptığımda gördüğünüz gibi tamamlanmış oldu. Şunu on yapabiliriz. Şimdi burada şöyle yapacağız. Buradaki solid injector kısmına bizim bir pattern provider bağlamamız gerekiyor. Şuraya bağlıyorum. Daha sonra bizim sıvı olarak neye ihtiyacımız var? Mesela buradaki magnetite'e ihtiyacımız var. Daha sonra buradaki cyanide'e ihtiyacımız var. Magnetite'ı da zaten magnetite ingot'tan yapıyormuşuz. Bunu nasıl yapıyoruz? Magnetite kısmı için şöyle yazıyor. Buradaki plutonyumu biz yakıt olarak kullandığımız zaman magnetite çıkışı veriyormuş. Ona da nasıl bakabiliriz? Şöyle bakabiliriz. Extreme reaktörde, yani buradaki reaktörde kullanacağız. O zaman şunun yakıtlarını bir alıyorum ben içerisinden. Buradaki yakıtı tamamen bitiririz ya da direkt kırarız. Bilmiyorum onu nasıl yapacağımızı. Bir bakacağız. Şimdi buradaki kısmı bir ayarlayalım. Şimdi artık buraya recipe olarak şu ikisini ayarlıyoruz. Birincisi buradaki magnetite. Şöyle yaptık. İkincisi buradaki cyanide. Bunu da şöyle ayarlıyoruz. Bunları da gelip buradaki reaktörün, daha doğrusu fluidizer'ın içerisine şuraya yerleştirebiliriz. Buraya sadece bir kablo çekmek kaldı. Kablosunu çektim. Artık şurada gördüğünüz gibi Pattern Provider Online yazıyor. Sadece buradan output'undan buradaki sıvıyı alıp bizim buradaki Pattern Provider'ın içerisine koymamız gerekiyor. Şöyle sıvıyı çek diyorum. Daha sonra buradan down'dan da sıvıyı buraya koy diyorum. Bakalım bunları bir deneyelim. Cyanide neyde kullanılıyordu? Buradaki Duplicate'de kullanılıyordu. Gelelim bunun craft'ını bir verelim. Gördüğünüz gibi yapabiliyor olarak gözüküyor. Muhtemelen buraya gelecek, burada işleyecek, daha sonra diğer tarafa aktaracak. Cyanide burada var olarak gözüküyor ama aktaramadı. Onun sebebi de muhtemelen fluid diskimizin olmamasından kaynaklı. Ya da şöyle yapabiliriz. Geçici bir fluid deposu yapabiliriz. Dediğim gibi bu geçici bir depo olacak. İçerisinde herhangi bir sıvı tutmayacak. Sadece oradaki aktardığım sıvıyı buraya depolayacak. Depoladıktan sonra da tekrar zaten otomatik çekeceği için burada kalmayacaktır. Şöyle bir bakalım buradan sıvıyı çekebildi mi? Bunları bağlamayı unuttuk biz. Doğru. Şu ikisini bağladım. Cyanide'ı çekti mi? Cyanide'ı çekti. Hatta Duplicate'i de direkt gördüğünüz gibi craftladı. Depoya ihtiyacımız var mı? O zaman emin değilim. Belki buna ihtiyacımız yoktur. Şimdi şuradaki bir görevi daha yaptık. Daha sonra şunu yapmamız gerekiyordu. Yani Magnetite yapmamız gerekiyor bizim. Bunun için de ne yapmamız gerekiyordu? Bir bakalım tekrardan. Plutonyumu bizim reaktörde geçirmemiz gerekiyor. Sanırsam şuradan direkt silebiliyoruz içerisindeki sıvıları. Gördüğünüz gibi içerisindeki sıvıyı tamamen sildik. Artık buraya plutonyum verebiliriz. Şöyle bir bundan gelelim. yüz tane craftlatalım mesela. Gelen plutonyumları da şuraya koymaya başlayalım. Bu da çalışmaya başlasın. Attım içeriye. Böyle reaktörü tekrardan on yapıyorum. Artık bunu kullanıp bize istediğimiz şeyi üretecek, bir bakalım. Bunları biraz bekleyeceğim ben. Bir muhtemelen on on beş dakika bekleyeyim. Daha sonra tekrardan devam edelim. Şimdi burası çalışıyor.
Ben buraya bir export cable koydum. Craftlananlar buraya geliyor. Direkt içerisine gidiyor. Gördüğünüz gibi dolmaya başladı. Bayağı bir doluyor. Bu arada doldukça bunun ürettiği enerji de artıyor. Diğeri beş yüz bin üretiyordu. Bu daha fazla üretecek ve Magnetite'ı da elde etmiş olduk şöyle. Şimdi Magnetite'ı ne yapacaktık? Şunu yapmak için kullanacaktık. Zaten onun autocraft'ını buraya ayarlamıştık. Şimdi bir sonraki şeyin craft'ını verebiliriz. Yani neyi? Reticulate'i. Onun da autocraft'ını şöyle veriyorum. Zaten bundan var, bundan var. Geri kalanını craftlayacak. Gelelim şuraya yerleştirelim. Burası da tamam. üç tane recipe'miz oldu burada. Şimdi bunları ben bayağı bir craft vermiştim. Şunları bir iptal edeceğim. Şu içerisindeki şeyleri bitirsin. Daha sonra bir tane de şundan craft verelim. Şöyle diğer recipe'yi de gördüğünüz gibi yapıyor. Buradaki ingotu da almış olduk. Şöyle şurasında açılması lazım. Gördüğünüz gibi burası da açıldı. Şimdi burada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor bizim. Şuraya bakarsak bizden Inanite istiyor. Bunu yapmak için de Rosinite'e ihtiyacımız var. Peki Rosinite nasıl yapıyoruz? Rosinite'i da şöyle recipe'leri görmek biraz zor oluyor ama şuradaki reactant kısmına bakmamız gerekiyor. Bunu da şöyle yapıyoruz. Verderium'u geçirdiğimiz zaman reaktörde bize Rosinite veriyormuş. Peki Verderium nasıl yapılıyor? Onu da bakalım. O da şu şekilde plutonyum artı Yellorium'u birleştirerek yapılıyor. Yani bizim bir tane daha reaktöre ihtiyacımız var. O reaktör de buradaki Verderium'u geçirecek yani. Şöyle reaktörü buradan kopyaladım. Şu tarafa artık bir tane daha yapacağım. Hatta şöyle bir sağ tıklayalım bakalım neler eksikmiş. Birçoğu tamdır diye düşünüyorum. Ama eksik yeri illaki vardır. Casing'ler eksik. Onları bir craftlayayım, daha sonra tekrardan devam edelim. Şöyle son bloğunu da koyuyorum. Gördüğünüz gibi buradaki reaktör de hazır. Şimdi bizim şuradaki arkadaşı da kopyalamamız gerekiyor. Çünkü neden? Şöyle bakarsak biz Rosinite yapacağız. Rosinite için de ne gerekiyordu? Buradaki Verderium gerekiyordu. Rosinite'da şöyle yapıyoruz. Plutonyum artı Yellorium'u birleştireceğiz Fluid Mixer'da. Onu da şuraya koyabiliriz. Şöyle bir sağ tıklayalım. Koyabildiğini koysun. Geri kalanını ben craftlayıp tekrardan tıklayacağım. Şimdi burası da multiblock oldu. Biz burada bir tane solid injector alıyorduk. Bir tane değil, ben bundan iki tane koymak istiyorum. Şöyle iki tane solid injector yaptım. Daha sonra bu solid injectorlere ne koyacağız? Şöyle tekrardan bir bakalım. Plutonyum artı Yellorium koyacağız. Yellorium da zaten şöyle direkt uranyumdan geliyor. Aslında uranyum yellorium diye geçiyor. Şöyle biraz plutonyum aldım. Şurayı tekrardan aktifleştireceğim. Şimdi bunun bir tarafına şuradaki plutonyumları atıyorum. Daha sonra diğer tarafına da uranyumları atıyorum. Şöyle gelelim. Burayı bir aktif edelim bakalım ne olacak. Şöyle aktifleştirdim. Tabii ki de sadece enerjisi kaldı. Enerjisini vermedik. Şöyle enerjiyi de veriyorum. Bir bakalım üretmeye başladı mı? Burada dolmaya başladı. Burası çalışmıyor nedense. Uranyum bloğu mu acaba kabul etmedi diye bir buraya ingot koymayı deneyeceğim. Şöyle uranyum ingot atıyorum. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Ingot gerekiyormuş. İlk ya da ikisinde blok olması falan gerekiyordur. Bilmiyorum orayı tam. Gördüğünüz gibi burası çalışmaya başladı ve bizim için Verderium üretmeye başladı. Bu Verderium'da artık şuradaki kısımları atacağız. Sadece buraya ne koyacağız? Reaktörün fluid portunu koyacağız. Şöyle bir tane de fluid reaktör injection port yapıyoruz. Değil mi? Aynen ismi böyle. Reinforcement seviyesini. Bunu craftlıyoruz. Onu da nereye koyalım? Direkt şuranın karşısına gelecek şekilde koyalım. Sanırsam şurası. Bu arada bunun da görevi varmış şurada.
Şimdi şuraya bir laser node, buraya bir laser node. Alt taraftan diyorum. Bunu extract al diyorum. Daha sonra bu taraftan south'undan bunu insert ver diyorum. Şöyle bir birbirine bağlayalım. Şuraya da ufaktan bir otomasyon ayarladım. Export bus koydum. Birinci export bus crafting card ile beraber plutonium veriyor. İkincisi de şöyle uranyum veriyor. Zaten üst taraftan almıştık artık. Bakarsak şöyle burası dolmaya başladı. Bunu da aktifleştirip çalıştırabiliriz. Muhtemelen bu diğerlerinden çok çok daha fazla enerji üretecek. Enerji çıkışını da şuradan alalım. Input diyelim. Şöyle limitini de kaldırıyorum. Artık buradan da yavaş yavaş ne üreteceğiz? Şöyle Rosinite mi üretecektik? Bir tekrardan bakalım. Aynen Rosinite üreteceğiz. Ama bunu sıvı olarak üreteceğiz. Yani şöyle solid değil sıvı port yapacağım yine ben. Hatta şuradaki portların ikisine de ihtiyacımız yok sanırsam. Bir tane daha fuel portu alıyorum. Şöyle gelelim, nerede yapalım? Onu da burada yapalım. Çok önemli değil. Şuraya koydum. Bunu output olarak belirleyebiliyor olmamız lazım. Aynen outlet mod yaptım. Gördüğünüz gibi burada artık Rosinite geldi. Onu da şöyle bir tane fluid drawer'a depolayabiliriz. Bu sefer bunu kilitleyeceğim ve sisteme bağlayacağım. İçerisine yanlış bir şey gelsin istemem. Şöyle bir kilitliyorum. Daha sonra bunu buradaki sisteme değil ana sisteme bağlayacağım. Şöyle geliyorum. Buraya bağlıyorum. Artık bunu da bizim Applied sisteminde görebiliyor olmamız lazım. Rosinite kısmında tamam. Artık şuradaki Inanite kısmını craftlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi şunun auto craft'ını da bir verelim. Bunu da tekrardan reprocessor'da yapıyoruz. Şöyle ekledim. Şurayı sadece iki yapmam gerekiyor. Burası da tamam. Yani Inanite'ı elde etmiş olmamız lazım. Bir de bizim neye ihtiyacımız var? Insanite'e ihtiyacımız var. Bunu da yine reprocessor içerisinde Rosinite artı Benitoite ile yapıyoruz. Peki Benitoite'ı nasıl yapıyoruz? Bunu da şöyle Nether'da madeni var. Madenden yapabiliyoruz. Madeni kırdığımız zaman bize gerekli şeyi veriyor. Onu da şöyle yapabiliriz. Burayı sadece bir kerelik çalıştıracağım için direkt miner'ı alıyorum. Miner'la Nether'a gidiyorum. Şöyle bir miner'ımızı kuralım. Config kısmından da içerisine new filter, item ve buradaki şeyi ekliyorum. Save diyorum. Burası tamam. Start'a bastım, gördüğünüz gibi ihtiyacımız olan şeyi kasıyor. Bunu da muhtemelen Fortune'da kırdığımız zaman daha fazla veriyordur. Gördüğünüz gibi buradaki madenleri de kazdık. Bunu normal artık kendi dünyamıza tekrardan götürebiliriz. Geçici olarak şuraya bir koyacağım içerisindekileri almak için. Şurada küçük bir otomasyon yapmak istedim. Şöyle malzemeleri atıyorum. Gördüğünüz gibi direkt buraya build deniyor. Hatta bunu biraz daha hızlandırmak için şöyle tike basabiliriz. Bakalım bir taneden kaç tane veriyor? bir verdi. İkinciden yedi verdi. Üçüncüden bir verdi. Yani muhtemelen Fortune'dan etkileniyordur. bir ile yedi arasında veriyorsa. Böyle yapmamız iyi olmuş gibi duruyor. Şöyle hepsini topladık. Şimdi şuradaki ingot'u da buraya koyuyoruz. Sanırsam bu da son recipe. Bir tekrardan kontrol edelim. Reprocessor'da oluyor diyor. Aynen buraya koymamız gerekiyor. Tabii ki de burada bayağı bir plutonyum craftlandığı için biraz yavaş kalacak burası. Ama onları şöyle ben elle craftlamıştım. Yine bunları bir iptal edebilirim. Şöyle gelelim. dokuz tane ne vereceğiz? Inanite vereceğiz. Gelelim şundan bir dokuz tane isteyelim. Gördüğünüz gibi yapabiliyor olarak gözüküyoruz. dokuz tane istedim. Şuradaki plutonyum craftları tamamlandıktan sonra bunları da yapacaktır. Yani burası biraz sürecek ama sonuçta yapacaktır. Son olarak şunun craftını da ayarlıyoruz. Şöyle otuz iki değil. Burası on altı olacak.
on altıya iki ve bir veriyor değil mi? Aynen on altı iki bir. Bu şekilde bunu da ayarladık. Bu da son ayarlayacağımız craft recipe'si diye düşünüyorum artık. Şu üst tarafa bunu da yerleştiriyoruz. Bundan kaç tane ihtiyacımız vardı bir tekrardan bakalım. Şunu yapmak için sekiz tane de bundan ihtiyacımız var. Onu da bir craftını verelim. Şöyle sekiz tane de bundan veriyoruz. Ne eksik? Rosinite eksikmiş. Yani Rosinite zaten reaktörde oluyor. Bunu bekleyeceğiz. O zaman şöyle yapalım. Bunu biraz ben bekleyeyim. Olduktan sonra da bunun craft'ın recipe'sini veririm. sekiz tane. Ondan sonra tekrardan bunlar craftlandığında devam ederiz. Gerekli autocraftlar tamamlandı. sekiz tane Insanite ve dokuz tane de Inanite olması lazım. Şöyle bakalım. Yani dokuz tane de Inanite'ı tamamladı. Bunu blok yapmak için Block of Netherite gerekiyormuş. Onu bilmiyordum. Şöyle yapabiliyoruz. Artı bir tane kaldı bizden. Şimdi şöyle birleştirdiğimiz zaman da artık Insanite bloğu da böylelikle elde etmiş olduk. Ve buradaki Nether Star için gerekli malzemenin bir tanesini daha elde etmiş olduk. Inanite'ı elimize almadığımız için açılmadı. Onu da bir elimize alalım. Şöyle orası da açılsın. Şimdi artık muhtemelen şuradaki şeyi craftlayabiliyoruzdur. Bir şey eksik değil diye hatırlıyorum. Bu hepsini aldım üzerime. Şöyle kullanımına bastım. Daha sonra bunları Philosopher'ın Fuel'ine çevirmiş olduk. Bu şekilde de A T M Star'dan bir tane daha şey yapmış olduk. Geriye dört tane parçamız kaldı. Bu dört parçayı tamamladıktan sonra A T M Star'ı elde edebiliyoruz. Tabii ki de bu dört parça için, mesela burası için Numeric Craft'a girmemiz gerekiyor. Ya da buralar için farklı modlara girmemiz gerekiyor. Yani hala uzun bir macera bizi bekliyor. Henüz bitirmiş değiliz. Şöyle Philosopher's Fuel'ı alalım. Onları nereye koyduk? Şuraya koyduk sanırsam değil mi? Buraya onu da yerleştirdim. Oblivion Shard'ı koymayı unutmuştuk. Onu da şöyle koyalım. altı parçamız tamam. Şöyle benim taraf biraz sıkış tepiş olduğu için burada S S almak zor olacak. O yüzden şöyle kapanışı Şahin'in base'de yapalım. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.